Baksana ya şuna. Bundan iyi dövme olur mu sence?
Yok. Olmaz. Zaten bunu yaptırmak isteyecek insan da zor bulunur.
Yok canım.
Ayrıca dövme yaptırmak çok saçma bir şey ki. Ya sonradan sıkılırsam?
Olur mu canım? Lazer diye bir şey var. Hemen cart diye siliyorlar. Ben yaptırmıştım mesela bir tane. 15 yaşında falandım. Sonradan çok salakça geldi. Direkt puf. Hemen sildiler.
İyi de 18 yaşından önce dövme yaptırmak yasak değil mi?
Tamam, yasak biliyoruz. Yapmıyorlar da tanıdık vardı. Yaşı takmadı, yaptı tamam. Oldu mu canım?
Oldu canım. Yani oldu Merveciğim. Çimsiz Merve. Lan ben bir şey soracağım. Sen demin dövmelerden bir tanesini sildirdin mi demiştin?
Evet.
Peki bir ara bana göstermek ister misin? Ben müsaitim. Çok da isterim görmek.
Olur. Merak ediyorsan gösteririm.
Sedat. Abi ne oldu bizim prova işi?
Ha, unuttum ben onu. Tamam geliyorum ben.
Tamam hadi.
Sen de geleceksin değil mi?
Bilmiyorum ki, bakarız.
Tamam o zaman. Bu bizim dövme olayını unutmayız değil mi? Ben ilk defa göreceğim de uzun yıldan sonra. Ha?
Olur, rahat ol. Göstereceğiz. Hazır mısın?
Hazırım. Çok hazırım.
Sen ne yapıyorsun ya? Sende de mi dövme var?
Yok da sıcak olmuştu diye.
Önce birincisini göstereceğim. Gördün?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ikincisini göstereceğim.
Gördüm.
Şimdi bu da sonuncusu.
Bu kadar mı yani?
Şimdilik bu kadar.
Doğru bir Sedat'ı düşünelim yok. Buralara dövme mi yaptırılır? İnsan beline bir tribal yaptırır. Göbeğini deldirir. Sedat kim ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.